Bugün e, burada lansmanını yapacağımız Sarbot'un abisi, yeni Sarbot'umuz yüzde yetmiş beşin üzerinde bir oranla artık yerliliğe sahip. Üzerindeki bütün yazılımlar, üzerindeki bütün mekanik aksam, üzerindeki bütün elektronik bize ait. Kalan yapıları da yerleştirdiğimiz zaman yüzde yüz yerliye ulaşacak. Ama büyük bir adım attık e, geçtiğimiz sürede. İki ayrı ekibimiz hem İstanbul'da hem Ankara'da aralıksız çalışmaya devam ediyor. Ve üzerindeki e, farklı yükleri de çalışıyoruz. Dolayısıyla sadece silah platformu değil, aynı zamanda farklı amaçlarla da e, Sarbot'umuzu kullanacağız. Dediğim gibi çok daha gelişmiş bir versiyonunu bugün burada hep beraber e, göreceğiz. Teşekkür ediyorum.